Dilek, biz niye geldik buraya?
Arzu'ya araba almak için.
Çok iyi espri.
Ciddiyim.
<laughs> Bak bu daha iyi espri.
Faruk, ben ciddiyim.
Ya hakikaten nasıl böyle ciddi olabiliyorsun hiç bozuntuya vermeden? <laughs>
Faruk, son kez söylüyorum. Ben ciddiyim.
Ya, ya yeter Dilek. Vallahi sinirim bozuldu.
Faruk, şimdi ağzım çıktığı kadar bağıracağım.
Ya sen hakikaten ciddisin.
Evet.
De yani araba almak için ciddi olmak değil, zengin olmak gerekiyor.
Tamam, buldum. Bu arabayı alıyoruz. Bunu hayatta kaybetmem. Ay inanamıyorum. Sadece yüz yirmi beş bin Y T L.
yüz yirmi beş bin Y T L. Yani yüz yirmi beş milyar Türk lirası. Benim bu arabayı alabilmem için memlekette ne kadar diş varsa hepsini tedavi etmem gerekiyor.
Ee, Arzucuğum, bizim almayı planladığımız araba evimizden daha ucuz.
Cimriler.
Ah Arzu, bak bu arabaya ne dersin?
Bu mu? Ay bir de L P G tüp taktıralım istersen. Hayır, ben buna binersem kederimden ölürüm.
Pek güzel. Affedersiniz. Ee, kaça bu araba?
Faruk.
<laughs> Tamam, tamam. Arzu, bu motosiklete ne dersin?
Hı.
Faruk, motosiklet çok tehlikeli.
E, biliyorum.
Arzucuğum, biz pahalı bir araba alamayız.
Niye? O yıllardır bankada biriktirdiğiniz paraya ne oldu?
Onlar çocukların üniversite eğitimi için.
Ayol ne üniversitesi? Timuçin bu kafayla ortaokulu zor bitirir. Ay zavallım, Aksaray İstanbul'da ilçe değil, Türkiye'de il sanıyor.
İyi günler, hoş gelmişsiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Biz...
Baldızımla evlenip uzak bir ülkeye yerleşerek.
İyi günler.
İyi günler.
Biz bu Murat yüz otuz biri almak istiyoruz.
Ben bu arabaya hayatta binmem.
Ah, o, Arzu Parlak.
<laughs> Ta kendisi tatlım.
Aman efendim, hoş geldiniz. Ne kadar da zarifsiniz ya. Televizyondan da daha ince görünüyorsunuz.
Ay tatlım, bana araba mı satmaya çalışıyorsun, evlilik mi teklif ediyorsun anlamadım yani.
Aa, teessüf ederim. Tam otuz yıldır evliyim ve mutluyum. Altı ayrı kadınla. Ama olsun. <laughs>
Vallahi helal olsun adama.
Terbiyesiz herif.
Sizin gibi bir star hiç böyle bir arabaya biner mi? Ünlüler jipe binerler.
Ay söylüyorum anacığım, anlatamıyorum ki.
Şimdi e, Fahrettin Bey, e, bizim bütçemiz biraz sınırlı.
Hı hı. Anladım. Sizin paranız yok. Ama benim küçük bir teklifim olacak. Ben T V yirmi altıya bir reklam filmi çekeceğim. Şayet Arzu Hanım lütfedip kabul edip oynarsa... E, Oto Fahrettin de ona bir güzellik yapacak tabii. Bir araba hediye ederiz.
E, Hayır hayır bakın.
Tamam, kabul ettik. Hemen imzalayalım. Eh, memlekete geçmiş olsun. Yani hayırlı olsun.
Bendeki bu keskin zeka, e, Arzu Hanım'daki de bu yuvarlak hatlar oldukça bu reklam filmi bomba gibi olacak canım.
Aman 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 ha.
Ha?
Sendeki bu keskin zekayı o yuvarlak hatlara pek yaklaştırma. Sonra patlar matlar neme lazım.
Aman abi yanlış anladın. Bizde yanlış manlış olmaz.
Ha.
Arzu, yeniden televizyona çıkacaksın. Bir düşün.
Bir düşüneyim.
Daha önce hiç yaptın mı?
Kabul ediyorum.